Senin de çocuğun konuşma içerisinde kelimeleri yutuyor, unutuyor ya da yanlış telaffuz ediyorsa dur. Çünkü bunu değiştirebiliriz. Selam, ben beyin antrenörün Pınar Özkan. Bugün sana çocuğunun etkili ve akıcı konuşma becerisini güçlendirecek, dolayısıyla da kendine olan güvenini arttıracak bazı oyunlar önereceğim. İlk oyun önerim kitabın sürpriz sayfası. Bunun için mümkünse çocuğunun daha önce okumadığı bir kitabı tercih et. Yapacağımız şey şu. İlk önce ondan sana rastgele bir sayfa sayısı söylemesini iste. Sonra kitapta o sayfayı aç ve gördüklerini tam olarak noktalama işaretlerine uygun, doğru vurgu ve doğru telaffuzla oku. Bu ona örnek oluşturacaktır. Sonra sıra sana geçecek. Sen rastgele bir sayı söyle ve o da o sayfayı açıp okusun. Bu şekilde karşılıklı hem okuma becerisini pekiştireceksiniz hem de beyindeki dil ve konuşma merkezini güçlendirmiş olacaksınız. Diğer oyun önerim ise doğaçlama oyunu. Bunun için yapacağınız şey karşılıklı iki karakter oluşturacaksınız. Ancak bu karakterlerin değişmez net özelliği kibar ve geveze olmaları olacak. En uzun konuşan, en mantıklı ve en doğru şekilde karakterini seslendirebilen oyunu kazanır. Bir diğer oyun önerim ise tercüman oyunu. Bunun için çocuğuna Google Translate'i nasıl kullanacağını gösterebilirsin ki bu da çocuğu doğru teknoloji kullanımına teşvik edecektir. Bu oyun için her gün bir kelime seçin ve bu kelimenin en az üç dilde nasıl okunduğunu, telaffuz edildiğini ve nasıl tanımlandığını araştırın. Birbirinize bunu öğretmeye çalışın. En iyi öğreten ve en iyi öğrenen oyunu kazanır.